8 tane bizim. Bir de yönettiklerimiz var. Dün işte orada da 20 saat var. Çok selamları var. Onların telefonlarla konuştum. Oralardan da bilgi aldım. Evet, Mardin'e gelmekten ben çok mutluyum. Bir de ilk defa geldim. Hem de böyle güzel bir vesileyle gelmiş oldum. Mardin'de bayimiz Abdurrezzak Beyler tarafından Ayakkabı Dünyası mağazamızın açılmasından büyük mutluluk duyuyorum. Hayırlı uğurlu olsun, bereketi bol olsun. İnşallah daha da fazla büyüyerek istihdam yaratmaya devam ederiz. Tebrik ediyorum bu zor ortamda bu yatırımı gerçekleştirdiği için Abdurrezzak Bey'e.
Teşekkür ederim. Öncelikle ben Esas Holding bünyesinde ayakkabı dünyasındaki yönetimimize ve Genel Müdürümüz Gürkan Bey'e bu şerefi bize nail ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere 5 yıl önce kısmet oldu, Mardin'de mağazamızı açtık. Yeni AVM'mize de kurulumuzun kararıyla taşındık ve böylelikle açtık. Ben bütün çalışanlarım adına Genel Müdürümüze, ayakkabı dünyamıza ve bağlı bulunduğumuz Esas Holding'e teşekkür ediyorum.